Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Yurt dışı piyasalarda Amerikan vadelerinde satış baskısı ve Asya piyasalarında da satış baskısı olduğunu gözlemliyoruz. Avrupa borsaları da satış baskısıyla birlikte açılabilir. Burada genel olarak bir sebep, bir gerekçe olmamasına karşılık bir kar realizasyonunun etkili olduğunu söyleyebiliriz. Amerikan vadelerinde gelen satış, Asya piyasalarında iyi gelen Çin PMI rakamlarına rağmen Çin Asya piyasalarındaki negatif hareketin en büyük sebebi. Diğer taraftan iyi haberlerin, iyi verilerin geldiğini görmeye devam ediyoruz. Bugün itibariyle Çin'de PMI rakamları 9 aydır yükselişine devam ediyor. 51,5 beklenen PMI 52.1 gelerek beklentileri aşmış durumda. Aynı zamanda aşı haberlerinin de Aralık ayının ilk haftasından beri itibaren, yani 7 Aralık'ta ilk İngiltere'de aşıların olması bekleniyor. Bu haber akışı etkili olacak. Diğer taraftan dolardaki değer kaybı dikkat çekici. Cuma günü hem altında hem de dolar endekste sert düşüşler oldu. Bunun sebebi de artık piyasalarda çok fazla riskin olmaması ve bundan sonraki süreçte de beklentilerin olumlu olmaya dönmeyle birlikte risk alma iştahının oldukça yüksek olması etkili oluyor. Bugün de yurt dışında doların değer kaybettiğini söylememiz mümkün. İç tarafa baktığımız zaman, iç piyasaya baktığımız zaman da piyasa geçen hafta yükseliş olsa bile momentumda sıkıntılar çekiyordu. 1350 seviyesini test ettikten sonra Cuma günü bankalara kar realizasyonu geldi. Yaklaşık %1.65 oranında bankacılık sektörü düştü. Endekste %1 oranında düşürdü. Bugün takip edeceğimiz en temel gelişme saat 3'teki kabine toplantısı olacak. Bu kabine toplantısında yasakların genişletilmesi planlanıyor. Hafta sonunda sınırlı sokağa çıkma saatlerinin kaldırılması ve hafta sonu tam olarak bir yasak haline dönüştürülmesi beklentilerin içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. Belki bu piyasalar için bir baskı oluşturabilir. Borsa İstanbul için hem yurt dışı piyasalardaki satış baskısı olması hem de bugün yasakların açıklanacak beklentisi bir beraberinde bir satış baskısı getirebilir. Onun haricinde önerilerimize baktığımız zaman da günlük haftalık önerilerimizden başlarsak Aygaz, Garanti Bankası, Hektaş, Petkim, Tüpraş ve Yapı Kredi Bankası'ndan oluşuyor. Günlük önerilerimizde Ford Oto, Garanti, GSD Holding, Petkim ve Tüpraş'tan oluşmakta. Benim bu için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.